Champions 2024 erkenden sızdırılmış olabilir. Selamlar herkese, sabah saatlerinde bir video geçti elime. Baktığınız zaman şu an size görebiliyorsunuz aslında kaliteli olmayan bazı görsellerde Champions 2024'ün sızdırıldığı iddia ediliyor. Şimdi bunun gerçek bir görsel olduğunu düşünmediğimi söylemek istiyorum ve kendi görüşlerime geçmek istiyorum aynı zamanda burada. Yani Champions'ta 2024 koleksiyonunda Phantom'ın geleceğini biliyoruz. Geçen sene Vandal geldi. Bu sene sıra Vandal'dan Phantom'a geçiyor. Şimdi Katana bıçak olarak gelebilir. Ama bu görsel içerisinde baktığımız şeylerde oradaki Champions Phantom 2022 Phantom'a benziyor. Bıçağa baktığımız zaman da aynı zamanda Phantom tasarımına benziyor ve buradaki içeriklerin tamamının biraz daha renk değiştirip bir Champions koleksiyonu havasını yaratmaya çalışıldığını ve bunun fake olduğunu düşündüğümü sizlere aktarmak istiyorum. Aynı zamanda şöyle bir şey var. Ben daha öncesinden bıçak olarak Katana'nın gelebileceğine ihtimal vermiyordum. Ama bana yorumlarda şöyle bir yorum geldi. Ben de bunun doğru olduğunu gördüm. Ben Katana'nın gelmemesinin sebebinin genel olarak bir kültürel silah olduğu için bunun oyunda göreceğimizi düşünmediğim için yansıtmıştım. Ama geçen sene gelen Kunai de bir kültürel silah aynı zamanda ve bu benim kendi söylemimi çürütmüş oluyor. Katana da Asya'ya özel, özellikle Japonya'ya özel samurayların kullandığı kültürel bir silah aslında. Şimdi Champions 2024 nerede? Seul'da. Evet, Seul'da, Asya'da yani. Bu katana, yani katana gibi silahlar gelebilir. İhtimal dahilinde olabilir diye düşünüyorum ben. Özellikle katana'nın Doğu Asya taraflarında yaygın olarak zamanda kullanılan ve dünyada bilinen kültürel bir silah olduğunu dememe gerek yok galiba, değil mi? Katana'nın olma ihtimali Champions koleksiyonu içerisinde var. Animasyonu nasıl olur? Bence bir kere özel bir animasyon olmalı. Aynı Fatih Kılıç gibi bence çekmeli ama aynı zamanda RGX Katana gibi de kendini inceleme animasyonu ya da farklı şekilde animasyonları bence mutlaka olmalı. Yani bir animasyondan bahsetmiyoruz burada. 3-5 tane animasyonun Champions özelinde yeniden toparlandığını ve yeniden tasarlandığını söylüyoruz burada. En azından bu konuyla alakalı benim düşüncelerim böyle ama buradaki görselin ben kesinlikle fake olduğunu düşünüyorum ama Katana'nın da gelme ihtimalinin kesinlikle olduğunu sizlere aktarmak istiyorum. Evet, şu an verebileceğim bilgiler bu konuda bunlardı. Kendinize iyi bakın. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Aynı zamanda Discord sunucumda profilime koydum. Oradan da isterseniz gelebilirsiniz ve son dakika haberlerini alabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.